Merhaba sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik hocanız Ragıp Hoca. Matsev Yayınları Öğreniyorum Serisi kitabının çözümlerini çok istediniz. Ben de yapamayacağımı söylemiştim ama e, fırsat buldukça yapmaya çalışacağım. Kanala abone olup bildirimleri açın. Yeni videolar yüklendiğinde bildirim alın ve videoları izlemiş olun ki çözümlerin doğru çözümlerini kendi yaptıklarınızla karşılaştırabilirsiniz. Kanalımızı lütfen arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Abone ve izlenme sayıları bana motivasyon açısından önemli katkı sağlıyor. Hazırsanız başlayalım ikinci üniteyle. Aşağıdaki tabloda verilen sayıların ait oldukları sayı kümelerini işaretleyiniz denmiş. Doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar gidenler, yani yedi olabilir. sıfır bölü yedi sıfıra eşittir, bu da olur. on sekiz bölü üç altıya eşit, bu da olur. dört bölü sıfır bu tanımsız. sıfır doğal sayıdır, bu da olur. Negatif ve ondalık gösterim bunlar olmaz. Tam sayılar. Bu doğal sayı işareti koyduklarıma hemen tam sayılar için de işaret koyuyorum. Çünkü doğal sayılar zaten birer tam sayıdır. Bunun haricinde negatif tam sayı var mı ona bakacağız. üç bölü iki tam sayı değil. sekiz bölü üç tam sayı değil. üç tam iki bölü beş tam sayı değil. Eksi yirmi bölü beş. Burası eksi dört yapıyor. Dolayısıyla bu negatif bir tam sayı. Buna da işaretimizi koyduk. Daha sonra rasyonel sayı. Rasyonel sayı paydanın sıfır olması ve pi sayısı gibi özel sayılar haricindeki tüm sayılar zaten rasyoneldi. Şurada paydanın sıfır olduğu şuraya koymayacağız. Bunun haricinde hepsi rasyonel sayıdır. Dolayısıyla hepsine ne yapıyoruz? İşaret koyuyoruz. Bunların hepsi rasyonel sayı oldu. Rasyonel sayı A bölü B biçiminde yazılabilen sayılardır. İşaret koyduklarımızın hepsi de A bölü B şeklinde yazılabiliyor. İkinci alıştırmamız diyor ki aşağıdaki ifadeler rasyonel sayı belirtmediğine göre sembollerin yerine gelmesi gereken sayıları bulunuz. Rasyonel sayı belirtmediğine göre payda sıfır olmalı. Bakıyorum burası sıfır olacak. Kareden iki çıkınca sıfır kalıyorsa demek ki kare yerine iki yazmalıyız. Kare ile üçü toplayınca sıfır oluyorsa kare eksi üç olmalı. Çünkü eksi üç ile artı üçün toplamı sıfır yapar. Kare ile artı beşin toplamı sıfır ediyorsa kare eksi beş olmalı. Eksi üç ile karenin toplamı sıfır ediyorsa burası da artı üç olmalı. Kareden beş çıkınca sonuç sıfır kalıyorsa kare yerine beş yazmalıyız gibi. Aşağıdaki eşitliklerde kare sembolünün yerine gelmesi gereken sayıları bulunuz denmiş. Eksi üç bölü beş. Eksi üçün artı beşe bölümü negatiftir. Bu tarafın da negatif çıkması için paydaya bakıyorum eksi beş. O zaman payımız artı olacak.
Paydalar beş, beş. O zaman paylar da aynı olmalı. üç. Kare yerine yazılması gereken sayı artı üç. Eksi iki bölü yedi. Negatif bir sonuç var. Eksi iki bölü yedi. O zaman burası da negatif olmalı. Pay kısmı eksi olduğuna göre payda artı olacak. Zıt işaretlerin sonucu eksi olur. iki bölü yedi olması için de buraya yedi yaz. dokuz bölü eksi iki negatif sonuç verir. Artının eksiye bölümü. Burada da zıt işaretli olmalılar. O zaman iki, burası da eksi dokuz olacak. Eksi beş bölü sekiz, eksi beşin artı sekize bölümü negatif, negatif sonuç verir. Artı beşin de kareye bölümü negatif sonuç vermesi için zıt işaretli olmalı. Burası eksi olacak. beş bölü sekiz, beş bölü sekiz. O zaman kare yerine de eksi sekiz yazmamız gerekiyor. elli yedinci sayfa bitti. elli sekizinci sayfa. Aşağıda verilen rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösteriniz denmiş. Eksi bir bölü üç. Bu basit kesir. Negatif basit kesir. Dolayısıyla sıfır ile eksi bir arasında olmalı. sıfıra bir birim uzaklıkta olmalı. Yani şurası, burası eksi bir bölü üç olacak. dört bölü üç bu bileşik kesir. Tam sayılı kesre çevirirsek dördü üçe böldük. Bir kere kalan bir. Paydaya da üç yazdık. bir tam bir bölü üç. bir tamdan bir birim uzakta olacak. Yani bir tamdan bir birim uzakta şurası. Burası da dört bölü üç. Diğer bir yöntemde dört bölü üçü zaten tam kısımlar sürekli üçe bölündüğü için sıfırdan başlayıp dört tane sayarak da yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört yine aynı yere gelecektir. Diğeri yedi bölü üç pozitif. Sağ tarafa doğru gideceğiz. yedi parça gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya gelmiş olduk. Burası yedi bölü üç oldu. Aynı şekilde eksi beş bölü üç sol tarafa doğru beş birim sayacağız sıfırdan. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Burası da eksi beş bölü üç olacak. Burada da paydalar iki. Sayı doğrusuna baktığımız zaman bütünler arası da ikiye bölünmüş. O halde bir bölü ikiden başlayalım. Sıfırdan bir birim sağa. Burası bir bölü iki olacak. Hemen geçtik. Eksi üç bölü iki sola doğru üç birim. bir, iki, üç. Burası eksi üç bölü iki. beş bölü iki sağa doğru beş birim. Çok açtık. bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş bölü iki. Ve son olarak eksi bir bölü iki sıfırdan bir birim sola. Burası da eksi bir bölü iki olacak. Üçüncüye geldik. Paydalarımız bu sefer dört ve sayı doğrusuna baktığımız zaman bütünler arası da dört parçaya bölünmüş. O halde hemen eksi bir sola doğru bir birim demektir. Şurası eksi bir bölü dört.
Yanındakine geçtik. üç bölü dört. Pozitif olduğu için sağa doğru üç birim. bir, iki, üç. Burası üç bölü dört. Hemen yanındaki yedi bölü dört. Sağa doğru yedi birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim burası. Dolayısıyla yedi bölü dört de burası oldu. Son olarak eksi beş bölü dört. Sola doğru beş birim. bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası da eksi beş bölü dört oldu. Eksi iki bölü yedi, üç bölü yedi, bir bölü yedi, eksi altı bölü yedi. Burada da yedi parçaya ayrılmış bütünler arası eksi iki bölü yedi sola doğru iki birim demektir. Yani şurası eksi iki bölü yedinin denk geldiği yer olacak. üç bölü yedi sağa doğru üç birim. bir, iki, üç. Burası da üç bölü yedi oldu. Sonra ne geliyor? bir bölü yedi. Sağa doğru bir birim sadece. O da burası. bir bölü yedi. Ve son olarak eksi altı bölü yedi sola doğru eksi altı birim sıfırdan başladık. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Burası da eksi altı bölü yedi oldu. elli sekizinci sayfada bitti. elli dokuzuncu sayfadaki çoktan seçmeli sorulara başlıyoruz. Hangisi bir rasyonel sayı değildir? Paydası sıfır olanlar rasyonel sayı değildir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi rasyonel sayı değildir? Paydası sıfır olanlar rasyonel sayı değildir. Dolayısıyla eksi yedi bölü sıfır, sıfır bölü sıfır iki tanesi rasyonel sayı değildir. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi birbirine eşit değildir? iki bölü üç, iki bölü üç, on bölü beş, on bölü beş, dört bölü on dört, iki bölü yedi, yirmi bölü on, iki bölü bir gibi sayılar var. İşaretlere bakalım öncelikle. A şıkkında artının eksiye bölümü, burası artı olduğuna göre artının eksiye bölümü eksi, eksinin artıya bölümü eksi. İkisi de iki bölü üç olduğuna göre bunlar birbirine eşit. Değeri de eksi iki bölü üç. B şıkkına baktık. Eksi on bölü beş, eksi iki demek. on bölü eksi beş, o da eksi iki demek. Zıt işaretli olduğu için negatif sonuç veriyor. C şıkkına geldiğimizde eksinin eksiye bölümü artı, burası artı olacak. Burada ise eksinin artıya bölümü, burada gizli bir artı var. Eksinin artıya bölümü eksi. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayı eşit değildir. Cevabımız C şıkkı. D'ye de bakalım. yirminin eksi ona bölümü eksi iki. Eksi ikinin bire bölümü yine eksi iki. D şıkkındaki rasyonel sayılar da birbirine eşit.
Hangisi rasyonel sayı olup tam sayı değildir? iki bölü bir artı iki, eksi on iki bölü eksi üç artı dört. Aynı işaretli olduğu için pozitif sonuç. sıfır bölü beş, sıfır, üç bölü iki, bu tam sayı değil. Dolayısıyla bize rasyonel sayı olup tam sayı değildir diye soruluyor. Bunlar tam sayı, pozitif, pozitif, nötr tam sayı ama bu tam sayı değil. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Eksi sekiz bölü üç sayı doğrusunda hangi iki tam sayı arasındadır diye sorulmuş. Bileşik kesir çevirirseniz sekizi üçe böldük. iki defa var. iki kere üç altı, kalan iki. Eksi iki tam, kalanımız da iki idi. iki bölü üç. Sayı doğrusunda gösterecek olursanız bunu sıfırı şöyle yazalım. Eksi ikiyi buraya yazdık diyelim. Eksi bir de şurası olsun. Sıfırdan başlıyoruz. Başlangıç noktamız sıfır. Eksi iki tama gideceğiz. Bir de iki bölü üç daha gideceğiz. Yani bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Eksi ikiden sonra gelen tam sayı da eksi üçtür. O halde eksi üç ile eksi iki arasındadır. Eksi sekiz bölü üç rasyonel sayısı. Altıncı soru iki bölü beşin sayı doğrusunda gösterim aşağıdakilerden hangisidir? iki bölü beş basit kesir. Dolayısıyla sıfır ile bir arasında olmalı. Burada iki ile üç arasında vermiş, yanlış. dört ile beş arasında vermiş, yanlış. C ve D şıklarında sıfır ile bir arasında vermiş. beş parçaya ayrılması gerekiyor. sıfıra da iki birim uzaklıkta olması gerekiyor. bir, iki, bu doğru. üç, dört. dört parçaya ayrılmış ama biz beş parçaya ayrılmasını istiyoruz. Bu değil. bir, iki, iki parçaya ayrılmış pay kısmı için. Payda kısmı bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrılmış. Dolayısıyla doğru olan şık D şıkkı. Sayı doğrusunda gösterimde çizgileri sayarsanız yanlış yaparsınız. Kesinlikle aralıkları saymanız lazım. Çizgiler arasında kaç tane boşluk olduğunu saymanız gerekir. Yedinci soruya geçtik. iki ile üç arası dört eşit parçaya ayrılmıştır. A sayısı nedir? A sayısı ikiden bir birim kenarda. Yani A yerine yazacağımız ikiden bir birim kenarda dört eş parçaya ayrılmıştı. iki tam bir bölü dört. Bunu da bileşik kesire çevirirsek dört kere iki sekiz, sekiz bir daha dokuz. dokuz bölü dört şeklinde yazabiliriz. Cevabımız da A şıkkı olur. Aşağıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası eş parçalara ayrılmış altı bölü A sayısı gösterilmiştir. A kaçtır diye soruluyor.
Sıfırdan itibaren bir, iki, üç birim uzaklıkta, yani üç bölü diye başlayacağız. Payda kısmına ne yazacağız? Onu da sayalım. sıfır ile bir arası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya ayrılmış. Dolayısıyla üç bölü yediye eşit bu kesir. Hangi kesir? altı bölü A kesri. Dikkat ederseniz genişletilmiş hali üçü altı yapmak için ne yapmalıyız? iki ile genişletmeliyiz. üç kere iki altı olduğu için iki ile genişletmeliyiz. üç kere iki altı, iki kere yedi on dört. Dolayısıyla altı altıya eşit. A da neye eşit olacak? on dörde eşit olacak. A sayısı on dörttür. Cevabımız D şıkkı. Geldik son sayfaya. Aşağıdaki şekilde iki ile üç arası altı eş parçaya bölünerek, burası önemli, altı eş parçaya bölünmüş, A sayısı gösterilmiştir. A sayısı aşağıdakilerden hangisidir? iki tam diye başlayacağız. Çünkü iki ile üç arasında altı eş parçaya bölünmüş demişti. ikiden ne kadar uzaklıkta? bir birim, iki birim, üç birim, dört birim. iki tam dört bölü altı. Şıklarda var mı? Var. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Eğer olmasaydı iki ile sadeleştirme mümkündü. iki tam iki bölü üç şeklinde de gösterilebilir A sayısı. Aşağıdaki sayı doğrusunda bir ile iki arası eş parçalara bölünerek A bölü B kesri gösterilmiştir. Hemen bakalım. bir, iki. bir tamdan iki birim uzaklıkta. bir ile iki arası kaç eş parçaya bölünmüş peki? Onu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir tam iki bölü beş. Bu kesri düzenleyelim. Çünkü A bölü B şeklinde yazmamız isteniyor. beş kere bir beş, iki daha yedi. yedi bölü beş. Dolayısıyla A bölü B kesri A bölü B kesri yedi bölü beşe denk bir kesirdir. Bunu iki ile genişletirseniz on dört bölü on olabilir. üç ile genişletirseniz yirmi bir bölü on beş olabilir. dört ile genişletirseniz yirmi sekiz bölü yirmi olabilir gibi sonsuz tane denk kesir yazabilirsiniz. Bize A artı B'nin değeri hangisi olabilir diye sorulmuş. Olabilir olunca alternatifleri değerlendireceğiz. yedi beş daha on iki, on dört on daha yirmi dört, yirmi bir on beş daha otuz altı, yirmi sekiz on daha kırk sekiz gibi devam ediyor. Şıklara bakalım. on üç, on beş, yirmi dört. Bizim bulduğumuz sayı burada yirmi dört. yirmi dört olabilir. yirmi altı olamaz. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki sayı doğrusunda eş bölme parçalara bölünmüştür. Her harf bulunduğu noktadaki rasyonel sayıya karşılık geldiğine göre hangisi yanlıştır deniyor. N sayısı sıfır ile bir arasında, yani basit kesir. Bakıyorum basit kesir. Peki değeri ne? bir, iki. Eksi iki bölü, sola doğru gittiğim için bir, iki, üç. Eksi iki bölü üç olacak. N doğru.
M'ye bakalım. bir, iki, üç parçaya ayrılmış bütün e, aralıklar. O zaman sayabiliriz en baştan itibaren. bir, iki, üç, dört. Sola doğru gittiğimiz için eksi dört bölü üç olacak. Eksi dört bölü üçte M'ye bakalım. üç kere bir üç, bir daha dört. Eksi dört bölü üç, bu da doğru. K'ye bakalım. En baştan sıfırdan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sola doğru saydığım için eksi yedi bölü üç. L de doğru. K sayısı da hemen bir birim daha solda. Eksi yedi bölü üçten bir birim daha sola gidersek eksi sekiz bölü üç olması lazım. Eksi sekiz bölü üç ise sadeleşmez. Burada eksi dört bölü üç gibi bir sayı verilmiş. Alakasız. Cevabımız D şıkkı K eksi dört bölü üç. Aşağıdaki sayı doğrusunda gösterimin birbirine eş aralıklarla noktalar işaretlenmiştir. G noktası yedi bölü dört. G noktası yani şurası yedi bölü dört olarak verilmiş. Karşılık geldiğine göre bir ve iki sayılarına karşılık gelen noktalar sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir deniyor. Şimdi burada birbirine eş aralıklarla bölünmüş. Her bir bölüm, her bütün bir bölü dört olduğunu kabul edeceğiz. Çünkü paydası dört. Buna göre yapalım. Sola doğru azaltacağız. altı bölü dört, beş bölü dört, dört bölü dört. Eğer burası dört bölü dört ise dört bölü dördün değeri de birdir. Yani D olabilir. iki olması için değerinde sekiz bölü dört olması lazım. yedi bölü dörtten bir birim sağa gidersek sekiz bölü dört, burası da iki olur. Hangi harfler bunlar? D harfi ve H harfi olarak belirledik. Cevabımız da C şıkkı çıktı. Aşağıdaki sayı doğrusunda birbirine eş aralıklarla noktalar işaretlenmiştir. A noktası eksi üç, K noktası eksi bire karşılık geldiğine göre G noktası hangi rasyonel sayıdır deniyor. Bakalım kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya ayrılmış. Eksi bir ile eksi üç arasında iki bütün var. O zaman her bütün beş parçaya ayrılmış demektir. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası eksi ikiye karşılık geliyor demektir. G noktası soruluyor bize. G noktası eksi bir ile eksi iki arasında eksi bir tam diye başlayacağız. Peki G noktası eksi bire ne kadar uzaklıkta? bir, iki, üç, dört birim uzaklıkta. dört. Bütünler arası da beş parçaya bölünmüş demiştik. Paydamız da beş. Eksi bir tam dört bölü beş şeklinde bulundu. Cevabımız A şıkkı.
Geldik son sorumuza. Şekildeki sayı doğrusunda A ile B arası altı eş parçaya ayrılmış. yirmi beş bölü altı ve x rasyonel sayısı gösterilmiştir. A ve B ardışık dik pozitif tam sayı olduğuna göre x kaçtır deniyor. yirmi beş bölü altı hangi tam sayılar arasında bunu bulalım önce. dört defa var. dört kere altı yirmi dört, kalan bir. Yani dört tam bir bölü altı demek. Bu da dört ile beş arasında olduğunu gösterir. O halde A dediğimiz dört, B dediğimiz beş olmak zorunda. Ardışık tam sayılar. X kaçtır diye soruluyor. X'in kaç olduğunu yirmi beşten itibaren sayarak yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz şeklinde de bulabiliriz. yirmi dokuz bölü altı cevabımız B şıkkı. Bu soruyla videomuzu tamamlıyoruz. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. WhatsApp ve diğer sosyal medya mecralarında da paylaşırsanız sevinirim. Kanalımızı da arkadaşlarınıza lütfen tavsiye edin. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.